Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün güzel doğada, güzel bir manzarada bir semaver çayı demleyeceğiz. Bakalım nasıl yapacağız. Öncelikle semaverimize yeterince su koyuyoruz arkadaşlar. Tabii biz daha önce biraz koyduk. Şimdi tamamlıyorum üstünü. Evet, suyumuzu koyduk. Daha sonra üstünü kapatıyoruz. Ondan sonra semaverimize altına odun atacağız. Öncelikle şöyle kav atalım. Şundan, şunun üstüne şunu. Birkaç küçük parça hemen tutuşabilecek. Şöyle. Odun ateşi çay tabi lezzetlidir arkadaşlar. Her zaman yanınızda bir semaver olursa istediğiniz yerde güzel bir semaver çayı yapabilirsiniz. Şu şekilde odunlarımızı koyuyoruz. Şimdi yeterince odun koyduk. Sıra yakmaya geldi. Yakıyoruz. Kolay tutuşturabilen bir şeyle, kağıtla. Şu çeşmesi arkadaşlar arka tarafta. Burada olursa buradaki alev şu çeşmenin şeyini yakar, plastiklerini yakar. O yüzden arka tarafa alıyoruz. Şu ateşimiz güzel bir şekilde yanıyor. Bu arada semaverimizin bacasından da odun atabilirsiniz. Daha güzel yanar. Bu şekilde bakın. Üstten ateş çıkıyor. Evet, şimdi kapağını kapatıyoruz. Suyu kaynadıktan sonra çayımızı demleyeceğiz arkadaşlar. Suyumuz kaynadı. Fokur fokur bakın kenarlardan atıyor. Görebiliyorsunuz umarım. Burayı kapatıyoruz. Şimdi çayımızı demliyoruz. Demliğimizi alıyoruz. Şuradan öncelikle demliğimizi biraz ısıtıyoruz sıcak suyla. Şu şekilde döküyoruz bunu. Sonra yeteri kadar kaliteli ve güzel çayınızdan şu şekilde varsa yeteri kadar atıyoruz. Sanırım bu kadar yeterli. Demlik için kapatıyorum. Sonra bakın suyumu ekliyorum bu şekilde. Hafif çevire çevire şöyle demimiz doluyor. Çayımız güzel. Çaydanıma yeterince su aldım. Üstünü kapatıyorum. Şimdi bura çok kaynıyor. Suyumuz da azaldığı için biraz su ekliyoruz. Tabii çok sıcak. Dikkat etmemiz lazım. İyice buhar çıkıyor. Biraz soğuk su ekliyorum. Hem bu su kaynayana kadar bizim çayımız da dinlenmiş olacak arkadaşlar. Şöyle biraz su ekledim. Ondan sonra şunun kapağını kapatıyorum.
10-15 dakika sonra çayımız hazırdır. Ateş az gelirse üstüne biraz odun ekleyeceğiz. Odun ekledik arkadaşlar. Suyumuzun kaynaması için soğuk su eklemiştik. Çayımız da orada dinleniyor. Bu tarafa çevirdik. Bu taraftan daha iyi rüzgar alıyor. Sanırım su da kaynamıştır. Böyle güzel bir manzara eşliğinde sonbahar havasında yapraklar sarı. Bu öyle bir çayı hiçbir kafede, hiçbir yerde bulamazsınız. Yani Boğaz'da sanki çay içiyormuşsunuz gibi bir his olur İstanbul Boğazı'nda. İşte kendi yaptığınız elin lezzeti bir başka oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz duman. Sanki bir mucize gerçekleşiyor gibi, değil mi? Şimdi çayımız bakıyoruz olmuş mu? Evet, bakın. Şöyle üstü çökmüş arkadaşlar. Şimdi bu çayı bir 5 dakika daha olsa iyi olur da biraz sabırsızlanıyoruz. Şimdi çayımızı içeceğiz. Böyle bardağımız var. Piknikte olduğumuz için tabii daha portatif şeylerle geziyoruz. Daha kolay. Evet, şimdi güzel bir çay dolduruyorum. Bakın şöyle. Oo. 10 numara bir lezzet arkadaşlar. Evet. Şöyle doldurdum. Üstüne biraz da su ekliyorum. Şöyle. Bu lezzet bir başka. 10 numara bir içecek. Evet, şimdi şeker kullanmasak daha iyi olur ama biz maalesef ki şeker kullanıyoruz. Şöyle iki parça şeker atıyorum. Evet. Şöyle tadına bakıyoruz. Oo, vallahi bütün yorgunluğunuzu alıp götürüyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum.